Periyotlama yıllık planınızın çalışabilmesi için en önemli parçadır. Birçok şeyi göz önünde bulundurarak büyük resmi görmemizi ve treni rayda tutmamızı sağlar kaba tabirle. Her sporcu bir şekilde farkında olmasa bile bir antrenman yöntemini takip eder. Bu sebeple periyotlamayı anlamak için öncelikle antrenman yapma yöntemlerini anlamak gerekir. Bunlar rastgele antrenman, karışık antrenman ve periyotlama metoduyla antrenman yapmaktır. Rastgele antrenman yönteminde genellikle amatör sporcular tarafından ya da keyif amaçlı bisiklete binen sporcular tarafından tercih edilen havaya göre, yol koşullarına göre, keyfe göre, beraber sürdüğünüz gruba göre ve kişilere göre yapılan, canı nasıl isterse öyle antrenman yapılan bir türdür. Bu yöntem genelde dediğim gibi amatör ve normal sporcular tarafından tercih edilir. Performans odağı yoktur bunun. Taper gibi bir hazırlık yoktur. Sadece yarıştan ya da etkinlikten birkaç gün önce yatıp dinlenmek vardır. Amaç genelde sadece bitirmektir. Genellikle yapılan antrenmanlar çok serttir ve hızlı fatigue birikimi sebebiyle yüksek seviye bir fitness yakalanması genellikle çok nadir olur. Performans genellikle geldiğinden çok daha hızlı bir şekilde ortadan kaybolur. Karışık antrenmanda ise ne yapılacağı günlük olarak kararlaştırılır. Antrenmanların genel bir düzeni ya da planı bulunmaz. Endurance, kuvvet, Allah ne verdiyse kafaya göre bir tanesi seçilir ve buna göre antrenman yapılır. Genel bir hedef vardır ama bu hedefin detayı yoktur. Dinlenme ve recovery genellikle fatigue peak yaptığı zaman olur ve bu tip sporcular bu sebeple sürantrene olmaya çok müsaittir. Bu yöntemde mikro cycle'lar ile detaylı planlama yapılmadığından peak yapmak ve hedefe istenilen performansta form seviyesine ulaşmak oldukça zordur. Periyodizasyon ise yıllık hedeflerin en başından belirlendiği ve çeşitli bölümlere ayrıldığı, her bölümde farklı bir alanda çalışma yapılarak zaman, fitness ve biyolojik yapının en iyi şekilde kullanılabildiği antrenman yöntemidir. Yarış zamanı peak yapabilmek, sakatlanmadan doğru miktarlarda dinlenebilmek ve ideal hızda gelişebilmek için sporcular tarafından sıkça tercih edilen bir yöntemdir. Peki periyotlamanın arkasındaki sır nedir? Periyotlama 1940'lı yıllarda Ruslar tarafından sürekli aynı seviyede karışık antrenman yapmaktansa bloklar halinde stresin kademeli olarak arttırılmasının daha faydalı olduğu keşfedildikten sonra ortaya çıkmıştır. Periyotlamanın temeli belirli bir plan içerisinde genelden özele indirgenen antrenmanlar ile süreci ilerletip Sporcunun esas ihtiyaç duyduğu alanları da geliştirebilmesini ve ortaya çıkarabilmesini sağlamaktır. Mesela sene başında genel kuvvet ve endurance çalışırken yarış dönemi yaklaştıkça bunlar azalarak yerini sprint ya da tırmanmaya yönelik antrenmanlar alabilir. Bu bir örnek sayılabilir. Peki periyotlamanın çeşitleri var mıdır? Tabii ki vardır. Bunlara doğrusal periyotlamaya örnek verebiliriz. Burada sezon başında yani base döneminde yüksek hacimli ve yüksek frekanslı fakat yoğunluğu düşük, intensity faktörü düşük antrenmanlar yapılarak yapılan bir yöntemdir. İlerleyen build yani yükleme döneminde ise hacim daha uzun, daha yüksek frekanslı ama daha yüksek yoğunluklu antrenmanlara yerini bırakır ve daha özel gereksinimlerin karşılanması sağlanır. Hangi dönemde hangi antrenmanın ne için yapıldığını yıllık antrenman planı nasıl yapılır bölümünde bulabilirsiniz. Bunun tam aksine ise ters doğrusal periyotlama diye bir şey de var. Bu yöntemde sezonun başında yani base döneminde yüksek yoğunluk ve düşük hacim ile aerobik kapasitenin arttırılması hedeflenir. Build yani yükleme döneminde de hacim artıp yoğunluk azalarak aerobik dayanıklılığın artması, endurance'ın artması sağlanır. Bu yöntem daha çok patlayıcılığa yönelik değil, endurance'a yönelik sporcuların bir tercihi olur. Bunlardan hangisini seçerseniz seçin, bir plana sadık kalarak antrenman yapmanız gerektiğini de unutmamanız gerekiyor.